Arkadaşlar herkese Bolu'dan selamlar olsun. Gel lan. Çörçi. Bizim Çörçi başkan. Gel kardeşi. Alaca gel oğlum. Birbirlerini çok seviyorlar. <laughs> Oğlum tamam sakin. Hadi gelin bakayım. Yumurta toplayalım gel. Tavukları salalım da. Kıç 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 kıç. Arkadaşlar kara kız kara kız ölünce bu cello'yla bizim amcamın dişi kupası var. Şöyle cello zaten buna benziyor babası. Onların ikisinden olma yavrulardan iki tane aldık biz. Nisan doğumlu bunlar. Ufak tefek gözüktüklerine bakmayın. Bunlar arkadaşlar yazın biraz koyunda götürdük. İleriye dönük almıştık ama koyunu sattık. Bunlar da bizim şerefsizler geziyorlar. <laughs> Adamlarım benim. Maşallahları var. Acayip uyanık oluyor böyle ufak köpek. Oğlum geliyorsunuz mu lan? Pişt, geç. Alaca gel, alaca gel. Kapı kapanıyor gel. Alaca gel oğlum. Gel gel gel. Gel oğlum içeri gel. Dışarıda kalacaksın. İyi kendin bilin. Bizim tavuk kümesine gidiyoruz. Buralara hep mısır koçanları saçmışız. Gelin bakayım. Hop hadi. Arkadaşlar. Tavuklarımız bunlar. Çilli var, kırmızı var, siyah var. Oo, uçan tavuk. Kar mı yiyorsunuz oğlum? Karı çok seviyorlar az suyu. Mekan böyle arkadaşlar. Oğlum bize ne yapıyorsun? Pusu mu atıyorsun ya? Mekan böyle. İçeriye dur. Şu suyu alalım. Hoppa. İçeriye iki tane böyle yemlik astık. Sabahları, akşamları yesinler diye. Yumurtaya bakıyoruz. O iyi. Kış günü olmasına rağmen altta üç yumurtamız var. Altta üç. Başka. Ha bir tane de şurada var. Gördünüz mü? dört. <laughs> Bir ton folluk yaptık yumurtlarlar diye. <laughs> Bir de şurada beş. Oğlum masrafı kurtarmıyoruz lan artık. Satacağım hepinizi ha. beş yumurtayla. Ha dünküleri almış annem, ben topladıydım. sekiz tane falan.
Oğlum vallahi kurtarmıyorsunuz ha. Yemin kilosu olmuş on bir on iki lira. Gerçi şu fenli yem mecbur veriyoruz biraz yumurta yemi arkadaşlar. Kışın yoksa kendimize yiyecek yumurta bile çıkmıyor. Çoğunluk içine buğday arpa yarması. Bir de fenli yem. Oğlum ne yapıyorsun lan? Pis. Şerefsiz. Gel buraya. Çık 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 çık. Çakallık yapılmaz içeride. Bunun kilosu on altı liraya falan geliyor. sekiz yüz lira. Çuvalı. Oğlum yumurtlayın ha. Hepinizi keseceğim yoksa. Bunlar güneşli havalarda salıyoruz böyle. Burası bizim kendi fındık bahçemiz. Tel çevirdik full time. Köpekler de acıktı arkadaşlar bak. Oğlum bütün işleri halletmeden bakamıyoruz ki size koçum. Size de şimdi ben bir yalkarayım. Psst. Bak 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 atmacayı görüyor musunuz? Yemin ediyorum tavuklar hemen hissetti arkadaşlar. Güneşten belli olmuyor da büyük bir atmaca geçti şimdi şuradan. Horoz hemen maşallah oo ediyor. Oo. Haydi la gidiyoruz, haydi gel. Durun arkadaşlar şu alttaki yumurtaları alayım. Üste koyayım ben şunları da. Götürmeyeceğim şimdi ya. Biraz daha yumurtlarlar belki. üç dört tane daha. Şu en üste koyuyorum çünkü bazen köpek falan giriyor içeri. Bizim köpeklerimiz yapmaz da. Yabancı köpekler var. Girdi mi yemleri şeyleri yiyor. Yumurtaları. Vallahi size şöyle söyleyeyim, pazarda var ya, köy yumurtasını on liradan satıyorlar. Biz yine sekiz liradan veriyoruz ama vallahi kendimize göre düşünüyoruz. Biraz pahalı işin açığı. Ama şimdi düşünsenize otuz beş tane tavuğumuz var. otuz tane tavuk var tam net. otuz tane tavuk var arkadaşlar. Bunlar günde nereden baksanız beş altı kilo yemiyor. Daha fazla da yiyorlardır belki ya. Çünkü bakayım bir. yedi sekiz kilo rahat yiyorlar ya. yedi sekiz kilo. on dört liradan çarptığımızda yedi kilo. yüz liradan fazla para. E, sekiz tane yumurta oluyor. sekiz kere sekiz altmış dört. Hadi yetmiş lira de düz hesap ya. Vallahi arkadaşlar kurtarmıyor işin açığı.
Bir de bunların yeri. O kadar masraf etmişiz, tel çektik. Yani tavuk işi karlı değil bana sorarsanız. Biz sadece kendimiz yemek için yapıyoruz ya. Biraz da çok olursa abime ablama gönderiyoruz. Onun için tavuk işini yapıyoruz. Yoksa tavuk işi yapılıp da para kazanılacak bir iş değil. Full time zararına. Çünkü yem pahalı. Ama yine de görüyorsunuz bak. Full time içeride tutmuyoruz arkadaşlar. Full time içeride tutmuyoruz. Diyor sadece yumurta yemi verip de şey yapmıyoruz. Kışın veriyoruz bir tek yumurta yemini arkadaşlar. Onu da mecbur veriyoruz. Çünkü hiç yumurta olmuyor o zaman. Hiç yumurta olmadan da bakmak. Yumurta yeminin içinde artık nasıl bir madde varsa. Şimdi bakın arkadaşlar. Yemleri köpekler yemesin diye. Bak şunu kapatıyorum ben şimdi. Çünkü giriyorlar telden falan anlamıyorum. Şuradan. Gördünüz mü? Küçük bir delik var. Girip çıkıyor onlar. Lan. Çilli. Ne yapıyorsun? Aa benim kızıma maşallah tam portreliksin lan. Maymun tip. Ha yazın bir tık karlı arkadaşlar. Ama yazın da çok hastalık geliyor tavuğa. Çok. Biz bu yıl çok başımız şeydeydi. Dertteydi. Hastalıktan yana. Hastalık geliyor. Tavuğa bit üşüyor. Bitten var ya bu yıl kaç tane tavuğumuz öldü. Ne ilaç aldıysak olmadı arkadaşlar. Ne ilaç aldıysak. Bit oluyor. Hastalık oluyor. Ölen mi istersiniz? Şu çillerden bayağı bir öldü. Kırmızılardan da öldü. Onun için sadece elli kadar tavuğumuz vardı yazın. Sadece yiyeceğimiz kadar yapmak en iyisi. Bak görüyor musunuz? Başkan yumurtlamaya gidiyor. Helal. Helal kral. Gir içeri. Çift sarıl yumurtla. <laughs> Gördünüz mü sistemi? Ben gideyim arkadaşlar şu köpeklerimize bir yal karayım hemen. Çünkü acıktı hayvanlarımız da. Gel oğlum çörçü gel. Çörçü gel. Gel. Gel hadi sıra siz de gelin. Büyük başa küçük başa bakıyoruz. Tavuklarımızı da en son saldık mı? Erken salmıyorum çünkü sabahları çok soğuk oluyor. Gel aslan oğlum gel. Dıngıldak adamım. Acıktı garibim ya. Bunlar bir de arkadaşlar bu kupa köpekleri çok çakal oluyor. Ne kadar doyursan da zar gibi geziyor. Avcılık şey var ya. Sağ solu arıyorlar. Paso. Çam dalları da göçmüş. Kuzulara götürdü. Geçenki kar yağışında bak hala kar var buralarda. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Oo suyumuz çıkmış. Dur onu da göstereyim şimdi. Kuzuların oraya giden su çıkmış bizim. Onu da takayım.